1978 senesinde Kasımpaşa'da 250 kilogram döner satıyormuş babam. Orada ufak bir kulübeyi bir döner dükkanına çevirmiş. Kendi başına sadece idame ettiriyor dükkanı. İlk başlangıcı Sait Usta olarak başlıyor. Markası yok, tabelası yok. Sadece bir döner ocağı var. Şirketin en büyük politikalarından birisi istihdam sağlayabilip ülkeye katma değer yaratabilmek. Adım Eren Karabağlı, 28 yaşındayım. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden mezun oldum. Ardından da yüksek lisansıma marketing üzerine devam ettim. İstanbul doğma büyümeyim. Anne tarafım Konyalı, baba tarafım Sivaslı. İşe aslında aile bizi işe birazcık sürükledi. Babamla birlikte küçüklükten beri her zaman işe gidip geldik. Bize oyun yerine aslında restorana götürürdü ve restoranda kasaya geçirirdi. Boş toplattırırdı. Ustaların yanına alırdı. Biz de mesleği aslında o şekilde öğrendik. Babam Sait Karabağlı, markanın kurucusu babam. Ben ikinci nesil olarak devam ettiriyorum. Abimle birlikte şu anda Sait İskender markasını yönetiyoruz. Laleli şubemize abim bakıyor. Ben İstinye şubesindeyim. Ya aslında bir tercih değil restorancılık bizim için. Bir zorunluluktu. Markayı devam ettirebilmek için bizim bir şekilde işin içinde olmamız gerekiyordu. Baba yıllar içinde 50 yıllık emeğini sadece restorancılığa ve bu markaya vermişti. Ben ne okursam okuyayım aslında bu markayı devam ettirecektim. Tıp okusaydım da mimarlık okusaydım da aslında bu markaya devam edecektim. Hayalimde mimarlık vardı. Ama bu markaya nasıl bir değer katabilirim, markayı nasıl devam ettirebilirim onu düşündüm. Gastronomi ve mutfak sanatlarını da onun için seçtim aslında. İlgim her zaman vardı. Yani 16 yaşında ilk mutfağa girdim ve mutfağa girdiğim gün en mutlu günlerimden birisiydi benim için. Bir şeyleri ortaya koyabilmek çok hoşuma gitti. İnsanlara o tabağı sunabilmek çok hoşuma gitti. Yedikten sonra insanların yüzündeki gülümsemeyi görebilmek çok hoşuma gitti. Ve bir hobi haline dönüştü. Markayı hobimle birleştirerek aslında en iyi noktaya getirmeye çalıştım. İşinizi severek yapmanız en önemli kısım. Ben işimi çok severek yapmaya başladım. Çocukluktan beri böyle başladı ve böyle devam etti. Aslında ilk böyle çocukluk zamanımızda ailenin bütün zamanı restoranla gidiyordu. Babamın da zamanı olmadığı için bizi boş zamanlarında alırdı, restorana götürürdü ve kendisi çalışmaya devam ederdi. Restoranı sabah çok erken saatte açtıkları için ve çok geç kapattıkları için de biz sadece zamanımızı aslında restoranlarda geçirebiliyorduk. Giderdik, orada zaman geçirirdik, kasaya geçerdik, bize telefon açtırırdı, müşteriden sipariş alırdık. Mutfağa sokardı, mutfaktaki elemanlarla birlikte bir şeyler yapmaya çalışırdık. Ustalarımız bize birçok şey öğretti. Yetilerimizi onlarla kazandık, el meziyetlerimizi onlarla kazandık. Aslında aile markanın kültürünün temelini oluşturuyor bizde. Ustalarımızla birlikte bir aile haline geldik. Bizde 30-35 yıldır çalışan, bizde işe başlayıp bizde emekli olmuş ustalarımız var. Bu bizim için en büyük gurur kaynaklarından birisi. 35 yıldır Laleli şubemizde, İstinye şubemizde, Kasımpaşa şubemizde aynı insanların elinden ürünler çıkıyor.
Bu da kalitenin hep aynı standartla gitmesini sağlıyor. Çocukluk dönemimde aslında restorancılıkla alakalı bütün kısmı öğrenmedim. Restorancılıkla alakalı kısmı son 7-8 senede işin içine birazcık daha girdikten sonra öğrendim. Üniversite hayatında gastronomi okuduktan sonra her şeyi bildiğimi sanıyordum. Fakat işin içine girdiğim zaman bir anda baktım ki hiçbir şey okulda öğretildiği gibi, kitapta yazıldığı gibi değilmiş. Çünkü Fransız gastronomi kaynakları, İngiliz gastronomi kaynakları bizim gerçek mutfak kültürümüzü ya da mutfakların yönetilme biçimlerini yansıtmıyormuş. İşin içine girdik, ondan sonra işi öğrendik. İlk mezun olup restorana geldiğim zaman babam bana 6 ayda seni şef yaparım, usta yaparım diyordu. Haklıymış. 4 yıl boyunca okuduktan sonra ben bildiğim neredeyse her şeyi unutarak baştan öğrenmeye başladım. Restoran yöneticiliğini babamdan öğrendim, ondan el aldım. En iyi şekilde de yapmaya gayret gösteriyorum. Okuldan sonra şöyle bir fark var aslında. Sektörde genellikle alaylılar çalışıyor. Okulda öğrendiğiniz şeyler birazcık daha standartize edilmiş şeyler. Standart reçeteler üzerinden yürüyor, standart ekipmanlar üzerinden yürüyor, standart kelimeler üzerinden yürüyor. Fakat mutfakta asıl gerçek çalışan insanlar bu işin içinde yetişmiş ve bu işle birlikte kendine el melekesi kazandırmış insanlar. Biz elimizden geldiğince aslında insanlara beceri öğretmeye çalışıyoruz. Usta yetişmediği için usta yetiştirmeye çalışıyoruz. Bizde çalışan 30 yıldır, 40 yıldır çalışan ustalarımız altında çalışan çıraklara, yamaklara el vererek onlara kebapçılığı öğretiyor, dönerciliği öğretiyor, İskenderciliği öğretiyor. Çünkü ne yazık ki sektörde nitelikli eleman yetişmiyor. Biz de sektöre nitelikli elemanlar yetiştirerek markamızın devamlılığını sağlamaya gayret gösteriyoruz. İlk dükkanımız masalı değildi. İlk dükkanımız aslında zamanında babam Perşembe Pazarı'nda bir bakkal dükkanı görüyor. Perşembe Pazarı'nın en hareketli noktasında. O bakkal dükkanına giriyor ve diyor ki şu köşede bir tane döner ocağı takabileceğim, döner ocağı koyabileceğim bir tane bir yer ayarlayabilir misin diyor bana bakkala. Bakkal kovuyor babamı. İkinci gün, üçüncü gün tekrar gitmeye devam ediyor. Üçüncü gün artık diyor ki şu köşedeki un torbalarını kaldır diyor. Oraya bir tane döner ocağı koy diyor. Babam da üçü beşi bütün parasını topluyor. Sağdan soldan borç alıyor. Oraya bir tane döner ocağı yerleştiriyor. Ertesi gün gidiyor dükkana. Diyor ki para lazım. Ne için para lazım? Et alacağım. Tamam diyor. Kasap için bir tane not yazıyor bakkal. Diyor ki şu şu kişiye imzamı atıyorum, et vereceksin diyor. Alıyor not kağıdını babam, gidiyor kasap dükkanına. Kasap dükkanındaki adam diyor ki işte ne istiyorsun? Et istiyorum. Ne kadar istiyorsun? 50 kilo istiyorum diyor. Ne yapacaksın 50 kiloyu diyor. Vermiyor 50 kilo eti. Babam da bakkala dönüyor. Diyor ki bana et vermedi diyor. Niye vermedi diyor. Alıyor, tutuyor kolundan götürüyor ve diyor ki ben sana imzaladım verdim, neden et vermedin diyor.
Diyor ki 50 kilo et istedi, ne yapacaksın 50 kiloyu diyor. Satacağız abi diyor. İlk gün açıyorlar, döneri takıyorlar ve ilk gün 50 kiloyu bitiriyorlar. 1978 senesinde Kasımpaşa'da 250 kilogram döner satıyormuş babam. Orada ufak bir kulübeyi bir döner dükkanına çevirmiş. Orada usta olarak da kendisi çalışıyor. Parayı da kendisi alıyor, servis de kendisi yapıyor, garsonluğu da kendisi yapıyor, bulaşıkçılığı da kendisi yapıyor. Kendi başına sadece idame ettiriyor dükkanı. 250 kilogram döner satmak o zamanlar için çok büyük bir başarı. Çünkü İstanbul'da çok fazla dönerci yok aslında o zamanlar. İstanbul'da yaprak döneri ilk takan kişilerden birisi babam olduğu için çok fazla takdir görüyor. Canı Şişli'de döner çeken de, Beşiktaş'ta döner çeken de, Taksim'de döner çeken de Kasımpaşa'ya Sait'e gidiyor aslında döner yemeye. Ardından dükkan yetmediği için önüne masalar koyuluyor. Köşede bir tane dükkan tutuluyor. 4 masa, 5 masa oluyor. Ve şu anda 44 yıldır içinde bulunduğumuz Kasımpaşa'daki şubemizi alıyoruz. Orası iki katlı bir yer oluyor. Başarı devam ettikçe Laleli'de 7-8 sene sonra bir dükkan daha açılıyor. Aslında bizim İskenderciliğe ilk başlama noktamız Laleli şubesi. Ondan öncesinde döner ağırlıklı olarak gidiyor. Laleli şubesiyle birlikte İskender kebap menümüze ekleniyor. Yazın İstanbul'a çalışmaya gelirmiş babam. İstanbul'a çalışmaya geldiği zaman da İskender Usta'nın yanında çalışmış ve ondan İskender ustalığını öğrenmiş. İskender'e dair her şeyi öğrendikten sonra bunu da ürün gamıma ekleyebilirim diye düşünerek Laleli şubesinde bunu ekliyor. O zamanlar Laleli Aksaray tabii birazcık daha hareketli zamanları. Dükkana çok meşhur sanatçılar gelmeye başlıyor. Meşhur sanatçılar geldikten sonra kulaktan kulağa yayılıyor. İskender dönerin önüne geçiyor. Bütün ağırlığını İskender'e vermeye başlıyor. Ve şu anda da ürün gamımızın aslında %60'lık kısmını döner ve İskender ciromuzun gerçekleştiği nokta. 70'lerin başında insanlar genellikle kendi isimlerini ya da soy isimlerini koymuştur dikkat ederseniz. Çünkü ustaya bağlı olarak markalar yürür. Bugün baktığınız zaman çok ünlü kebap zincirleri, çok ünlü restoranlar, dönerciler, İskenderciler kendi isimlerini direkt koymuştur. Aslında o dönemin gerekliliklerinden dolayı kendi ismini koyuyor. Sait İskender markasının ilk oluşma noktası Laleli şubemizle birlikte başlıyor. Şu anda Sait İskender markasıyla toplam 3 şubemiz var. İstinye, Laleli ve Kasımpaşa'da hizmet veriyoruz. Toplam çalışanımız şu anda 180 kişi. Fakat fabrikamızın açılmasıyla birlikte muhtemelen bu kişi sayısı 400-500'lere ulaşacak. Şu anda aktif olarak senelik olarak 700-800 bin misafirimizi salonumuzda misafir ediyoruz. Aynı zamanda 200 ila 300 bin arası paket servis siparişi alıyoruz. Bizim ciromuzun aslında %30, %40'lık bir kısmını paket servis operasyonu oluşturuyor. İkinci nesil olarak bu markaya aslında kattığım en büyük değerin kurumsallık olduğunu düşünüyorum. Şirket bana birazcık daha lokanta olarak aslında teslim edildi. 44 yıllık bir marka. Fakat kurumsal yapı birazcık daha geri planda kalmıştı. Ben üniversite hayatımdan dolayı ve birazcık daha kurumsal yapıya yönelik bir insan olduğum için şirkete kurumsal bir yapı yaratmaya çalıştım.
Öncelikle kurumsal kimliklerimiz tamamen değişti. Logomuz tamamen değişti. Bütün basılı materyallerimiz logolu şekle geldi. Şirketin konsept tasarımları oturtuldu ve bütün şubelerimizde tadilatlar yapıldı. Aslında markanın bir yüzü oldu. Markanın kendi çizgileri oldu, kendi atmosferi oldu. İnsanlara yaratacağımız atmosfer bütün şubelerimizde aynı olsun diye gayret gösterdik. Benim en önem verdiğim süreç ürünün sürdürülebilir olmasıydı. Ürünü biz bir şekilde aynı standartta bütün şubelerimizde servis etmeliydik. Bu yüzden imalathanemizin açılışını yaptık. Üniversite hayatında öğrendiğim şey standart reçetelerdi. Standart reçeteleri en iyi şekilde kullanmaya çalıştım ve bütün restoranlarımızda standart bir reçete üzerine gitmeye başladım. Bugün bütün şubelerimize et işleme tesisimizden hem hazır döner ürünleri, hem et ürünleri, hem İskender sosu, hem İskender pidesi tek bir yerden çıkıyor ve şubelerimizde aynı şekilde üretilerek aynı tabak haline getiriliyor. Bugün hangi şubemizde ürünü yerseniz aynı lezzet tadabiliyorsunuz. Eski zamanlara baktığınız zaman, yani babamın bu markayı kurduğu zamana, 70'li senelere baktığımız zaman işi kurmak daha zor. Çünkü büyük bir yokluk içinde kuruluyor. Elinde herhangi bir sermaye olmadan kuruluyor. Fakat günümüzde işi kurmak kolay. İşi devam ettirmek daha zor. İşin başında olmak zorundasınız. Bu aslında birazcık eskiden gelmiş bir kültür ama doğru bir tabir diye düşünüyorum. İşin başında olmadığınız zaman ne yazık ki işi iyi bir şekilde takip etmeniz mümkün değil. Bütün şubelerin başında kendimizden insanlar var. Franchise sistemi aslında bizim için bir gereklilikti. Franchise adaylarımız da markaya aynen bizim sahip çıktığımız gibi sahip çıkması gerekiyor. İyi iş yapan şubenin önünden insan yürümesi gerekiyor. Genellikle ana caddeler, alışveriş merkezleri ve buna benzer sirkülasyonun hızlı yaşandığı, dönerin vitrinde olabildiği bir lokasyon tercih ediyoruz. Çünkü bizim ürünümüz direkt olarak misafirlerimizin gözü önünde. İnsanlar vitrinden sadece ürünü görerek, o ürünü takdir ederek içeri girebiliyor. Gastronomi çok hızlı büyüyen bir alan. Geçtiğimiz aslında 5 senelik süreçte çok hızlı büyüdü. Aslında markamızın mihenk taşlarından birisi imalatımızın açıldığı gündü. Biz de hazır döner sektörünün içine girmiş olduk gelen taleplerden dolayı. Bu bizim için aslında bir kırılma noktasıydı. Çünkü birazcık daha ustanın eline bağlı olarak ürünler gidiyordu şubelerimize. Bunu birazcık standartize etmemiz gerekiyordu. Biz de bu süreci otomasyon süreçleriyle, yazılımsal süreçlerle, dediğim gibi makinalaşmayla sağlayabildik. Biz bir anda restorancılıktan gıda sanayisine girdiğimiz zaman gıda sanayisinin başka bir boyut olduğunu gördük. Sanıyorduk ki restorancılığı biliyoruz, dönerciliği biliyoruz. Bu yüzden bunu da yapabiliriz diye düşündük. Benim en büyük rol modelim tabii ki babam. Sait Karabağlı benim için en büyük rol model. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki abim de bana çok fazla şey öğretti sektörle alakalı. Kasaya geçip biz para saymaya çalışıyorduk. Bana demir paraları verirdi, ben onları sayardım. Kendisi işte diğer işlemleri yapardı. El vermeye gayret gösterdi ve ondan çok büyük bir el aldım. Aile mantığından daha çok kurumsal bir yapıda ilerledik. Babama hiçbir zaman ben restoran içerisinde baba diyemedim.
Babam benim için her zaman Sait Bey'di. Ayağını yorganına göre uzatman gerekiyor restorancılıkta da. Başka bir türlüsü mümkün değil.